Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün başlarında gördüğünüz üzere garanti gelecek olan efsaneler hakkında sizleri bilgilendireceğim. Bu videoyu arkadaşlar atlamadan zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sabah saatlerinde güzel bir video attım. Yine güzel bir eFootball Lig hakkında bilgilendirme videosu oldu arkadaşlar. Yeni gelen para birimi hakkında sizleri bilgilendirdim. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar videonun başında gördüğünüz zaman tekrardan söylüyorum. İkonik kart paket çekilişimiz arkadaşlar devam ediyor. Messi, Ronaldo, Rashford arkadaşlar bir daireden 1600 MyClub paralı. Devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Hemen konumuza geçiyorum. 25. yıl özel ve 350 milyon indirimi özel biliyorsunuz ki Konami bir kampanya başlattı. Unutulmaz An serisi olsun. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şöyle 350 milyon gol etkinliğinde 50 milyon, 100 milyon, 150 milyon, 200 milyon, 250 ve 350 milyon gol olmak üzere kademeler koydum. Bu arada arkadaşlar yarın gelecek olan etkinlikler hakkında bilgilendirme videomuzu da kanalımızda bulabilirsiniz. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Yarın gelecek olan etkinlikleri de kanalımızda biz paylaştık arkadaşlar. Manchester United'da yarın gelecek arkadaşlar. 3 tane bedavadan Manchester United'dan top açma hakkı gelecek arkadaşlar. Yarın da bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 50 milyon gol attık ve bir tane siyah top kazandık. 100 milyon gol attığımızda 3 tane siyah top, 150 milyon golde 35 tane sözleşme yenileme bileti, 200 milyon golde de arkadaşlar 4 yıldızlı antrenör, özel antrenör paketi arkadaşlar 35 tane. 250 milyonda 350 MyClub parası ve 350 milyon golde arkadaşlar da Legends yani bir tane efsane kazanma şansımız vardı arkadaşlar. Yani var hatta. Bu etkinlik kullanıcılar tarafından hem konsolda hem de mobilde atılan toplam gol sayısına göre şahane ödüller vereceğiz diyor. Yani arkadaşlar hem mobilde atılan goller hem de konsolda atılan gollerin toplamı arkadaşlar 150 milyon gole ulaştı. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız, sadece 6 günde 150 milyon gol attık. Yani arkadaşlar sizlere garanti yani garanti bir tane efsane, yani 350 milyon gole kadar garanti diyebilirim. Çünkü arkadaşlar Etkinlik 12 Kasım'da başladı ve şu an 18 Kasım'dayız ve toplam 6 gün geçti ve 6 gün aralığında 150 milyon golü attık ve toplamda arkadaşlar 50 milyon golden 1 siyah top, 100 milyon golden 3 siyah top ve 150 milyon golden de 35 tane sözleşme yenileme biletini arkadaşlar garantiledik. Toplam 4 siyah top ve 35 tane yenileme biletini garantiledik arkadaşlar. Yani arkadaşlar her 2 gün aralığında 50 milyon gol atıyoruz. 200 milyon gole 2 gün geçtiğinde demek ki 200 milyon gol olacak. Diğer 2 gün geçtiğinde 250 milyon gol olacak. 250 milyon golden sonra arkadaşlar 100 milyon gol koymuş o efsane arasına arkadaşlar. 4 günde de, hadi 5 gün olsun, 5 günde de arkadaşlar 350 milyon golü atarız gibime geliyor. 5 gün olmaz bile, hatta bunu da diyebilirim, 4 gün içerisinde yaparız. Yani arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 10, 14 gün içerisinde bu etkinliği tamamlamış oluyoruz ve hatta 3 tane bitti arkadaşlar. 14 günün 6'sını çıkarttığımızda 8 gün içerisinde arkadaşlar diyebilirim ki 350 milyon gole kadar ulaşabileceğiz. Yani garanti efsaneyi almamıza çok çok az kaldı arkadaşlar. Toplamda 350 milyon gole ulaşılırsa tüm kullanıcılar garanti bir efsane oyuncuyla sözleşme imzalayabilen bir Legends yani efsane temsilci alacak diyor. Bunu da Konami söylemiş zaten. Efsanelerden arkadaşlar size diyebilirim ki garanti efsaneyi almaya hazır olun. Bu arada arkadaşlar bazı kardeşlerimiz söylemiş. 50 milyon golü tamam attık lakin bize ödüller daha verilmedi demiş. Veyahut da 100 milyon gol olsun, 150 milyon gol olsun bize tamam kazanıldı lakin bize ödüller verilmedi. Ödül paketinde daha şu anlık gelmedi diyor. Söylemişsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an zaten kampanya bitmedi. Kampanya bitsin. Kaç milyon gole kadar kastığımıza kadar verecek yani. Hepsini bir anda verecek. O yüzden arkadaşlar şu anlık kimseye daha ödüller verilmedi. Aklınızda bir sorun olmasın. Kafa karışıklığı olmasın yani. Bana neden vermedi falan olmasın arkadaşlar. Daha kimseye ödüller dağıtılmadı. Ödüllerin dağıtılacağı tarihi söylemiş arkadaşlar. Bakın, bu kampanyaya katılmak için kayıt gerekmemektedir. Kampanya sırasında atılan tüm goller toplam gol sayısı için otomatik olarak sayılır diyor. Kampanya sırasında sadece sonuna kadar oynanan maçlarda atılan goller toplam gol sayısı için geçerlidir diyor arkadaşlar. Lütfen maçınızı tamamlayın arkadaşlar. Gol yiyip veyahut da gol atmanız atabilirsiniz. Gol de yiyebilirsiniz. Lakin maçı tamamladıktan sonra sayılmaz hiçbir goller arkadaşlar. Ödüller de arkadaşlar 03-12 tarihi bakım sırasında gönderilecekmiş. Bakın 03-12 tarihinde ödüllerin tarihini de söylüyorum arkadaşlar. 03-12'de Konami belirtmiş. Hangi tarihte gelecek diye sorarsanız 03-12 arkadaşlar.
Yani Kasım'ın 13'ünde gelecek arkadaşlar. Böylelikle ödülleri de Kasım'ın 3'ü, pardon Kasım'ın nereden çıktı abi, zaten Kasım'dayız. Aralığın 3'ünde arkadaşlar, özür dilerim, kusura bakmayın. Aralığın 3'ünde arkadaşlar diyor ki ödülleri Aralığın 3'ünde bakım sırasında göndereceğiz diyor. Yani arkadaşlar biliyorsunuz etkinlik dönemi 29 Kasım'a kadar. 29 Kasım'dan bittikten sonra efsaneler arkadaşlar 3 Aralık'ta alacağız arkadaşlar. Yani kafanıza takılan bir soru olmasın. Şu an 150 milyon gole dolaştık. Yani 3 tane şey yaptık arkadaşlar. Ödülleri kazandık. Şu ana kadar 3. aşamaya geldik. 200 milyon gol ve 250 milyon golü de atacağımıza inanıyorum arkadaşlar. 4 gün içerisinde onları da yaparız ve 350 milyon. Yani arkadaşlar sizlere diyebilirim ki kısacası efsaneyi garantiledik. İnşallah arkadaşlar bir sıkıntı çıkmaz. Yani ben garanti gözüyle bakıyorum. Eğer bu hızla devam ederse, bakın bu hızla, bu gol hızıyla devam ederse garantiledik abi. Başka yani zaten 12 ve 29 Kasım aralığında toplamda kaç gün bir aralık vermiş arkadaşlar, hesaplıyor. 17 gün aralık vermiş arkadaşlar. Zaten 12 ve 29 Kasım aralığında 17 günde zaten bunun 6 günde arkadaşlar 150 milyon gole ulaştık. Yani geriye 11 gün kalıyor. 11 gün içerisinde de arkadaşlar, yani 11 gün içerisinde de 350 milyon golü ben rahatlıkla atarız diyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz çok konuştum ama anlayın diye biraz detaylı bir şekilde anlattım buralarım. Facecam'siz olduk, kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Dev çekilişimize katılmadıysanız katılın arkadaşlar. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Baktığımızda da şu anlık Konami'nin en son gönderdiği bildirim arkadaşlar 150 milyon gole ulaştı. Ve bir de arkadaşlar şurayı da unutmadan hemen söyleyeyim. Efsane kazanmak için arkadaşlar biliyorsunuz ki Konami Rookie Challenge'lar getirdi ve bu Rookie Challenge'ların arkadaşlar etkinlik dönemi 16 Kasım ve 22 Kasım aralığında. Hala katılmayan varsa arkadaşlar nasıl yapıldığını bir önceki videolarda zaten gösterdim. Şimdi göstermeye gerek yok, zaten birçoğunuz biliyordur challenge'lara nereden katılacağını arkadaşlar. Zaten bakın burada diyor. Tek bir maçı tamamlayın ve ilk kez tamamlama ödülü olarak efsane kulüp temsilcisi kazanın diyor. Yani arkadaşlar Legends efsane. Görüyorsunuz maçı kazanmanıza veyahut da kaybetmenize gerek yok. Sadece tamamlamanız yeterli. 23 Kasım ve 29 Kasım aralığında bu etkinlik tekrardan yenilenecek arkadaşlar. Kazanan kardeşlerimiz, yani maçı tamamlayıp ödül alan kardeşlerimiz, efsane alan kardeşlerimiz 23 Kasım ve 29 Kasım aralığında tekrardan bu ödülü kazanabilecek arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bedavadan 2 tane efsane kazanıyoruz. Bakın buralarda kaçırmayın arkadaşlar. 29 Kasım'dan itibaren bitiyor bu etkinlikler. 29 Kasım'a kadar en geç yapın diyorum. Hatta bu Rookie Challenge'ı 22 Kasım'ın 16 Kasım ve 22 Kasım aralığındaki Rookie Challenge'ı hala yapmadıysanız onu da yapın arkadaşlar ve bedavadan bir efsaneyi de alın ve toplamda 3 efsane aldık arkadaşlar. Şimdi bu kadar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna gömçürün diyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimler için böyle efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız diyorum.